Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Eylül Çarşamba günü yengeçler, açtım fincanınızı. Şöyle siz de görün. Büyük bir sıkıntıyı atlatıyorsunuz artık. İçinizdeki o fırtınalar tamamen diniyor. Sizin hanenize doğru gelip temelli yerleşecek, sürpriz yapacak birisi var. Olumsuz düşünmüyorsunuz bazı şeyleri. Olumlu düşüneceksiniz. Elinde çiçeklerle gelen size biri var. Belki de siz gidiyorsunuz. Elinizde çiçeklerle bir erkek bir bayan yüzü çıkmış. Her gittiği yerde de böyle bir iz bırakan biri var. Yani dikkatleri üzerine çekiyor. Kısa kısa yollarınız çıkmış. Günübirlik bir yollara gideceksiniz. Bu, bu yollar size bir mutluluk verecek. Kısa yol, günübirlik gideceksiniz. Bir tane de önünüzde uzun bir yol var. Beyaz bir e, zarf çıkmış, mektup çıkmış. Ya dilekçe vereceksiniz ya da size bir davetiye gibi, zarf gibi bir şey gelecek. Her attığınız adımdan bir mutluluk duyacaksınız. Her attığınız adımdan bir mutluluk duyacaksınız. Öyle böyle değil. N harfi, C harfi çıkmış yan yana. N C harfi. Bu kişiye büyük bir müjde var, mucize var. Kalabalık bir ortamlarda çalışmayacağım diye büyük konuşmuşsunuz ama o yine o, o, o ortam size nasip olacak. Kendi işiniz mi, başkalarının yanında mı çalışacaksınız artık? O ortam size nasip olacak yengeçler. Planlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Eminsiniz ki kendi hanenize mutlu, mutlu bir şekilde yerleşeceğinizden eminsiniz. O günler, o hayalleriniz olmasa zaten e, içiniz içinizi yer. O hayalleriniz sizin e, sizin çok farklı bir yerde. Yani o hayallerinizi yaşayacaksınız ve elinizden geleni de yapacaksınız. Sağlığınıza da çok dikkat ediyorsunuz bu aralar. Çünkü e, sağlığınız sizin için ön planda. Derin kuyuların içinden bir tırmanış halindesiniz. O ruhsal sıkıntılardan, bunalımdan, hepsinden çıkıp derin kuyulardan çıkıp düze çıkacaksınız, zirveye çıkacaksınız. Bir etkilendiğiniz bir rüyanız var sizin. Unutamadığınız, sizde bir iz bırakan ve zirveye çıkacağınızı zaten orada görmüşsünüz siz. Bağlantılarınız çok sağlam olacak. Yani iş bağlantılarınız, e, işbirlikleriniz, e, hangi işe doğru ilerleyeceksiniz, kimlerle oturup kalkacaksınız. Hep bunlar kafanızda bir yer etmiş zaten.
Gözünü doyuramadığınız kişiler de var. Şu an dost bildiğiniz kişiler böyle düşmana çevrilmiş. Yani düşmana derken de yani e, başınızdan atmanız zor olacak. Yani bir <clears throat> arkadaşınızdan, çok samimi arkadaşınızdan ayrılıyorsunuz da üstünüze neler atıyor, öyle demişti, böyle demişti, şöyle demişti. E, sakız gibi uzayan şeyler oluyor. Aynı onun gibi. Ne istediğinizi bilerek çok iyi bir şekilde ilerleyeceksiniz. Bir toprak sevinci yaşayacaksınız. Bir toprak sevinciniz olacak. Alacaksınız ya da satacaksınız. Yeni bir belge alacaksınız. Bu belgeyle de alakalı biriniz iş belgeniz olacak. Bu sizin belki müteahhitlik belgeniz, belki satış yapacağınız yer, belki büro kuracağınız yer. Ama bu belge sizin için çok çok önemli olacak. Kalbiniz çok kırgın. Belli etmeseniz de yüzünüzdeki hüzün belli. Ama sağlık problemleriniz ağır basıyor sizin. Yani önemsemediğiniz sağlık problemleriniz, sıkıntılarınız var, yok değil. Evet, kılçıksız bir balık denk gelecek size. Öyle bir fırsatlar kimseye söylenmeden fırsatlar olacak. İki tane fırsat ardı ardına gelecek. İkisini de değerlendireceksiniz. Yatmış bir hasta sizi çok uğraştırıyor. Biraz da naz yapıyor gibi. Yatmış bir hasta e, yani biraz naz da yapıyor. Yani uğraştıracak biraz. Bembeyaz bir kelebek çıkmış. Hayırlı haberlerinizin gelmesi an meselesi. Yani kurdaleleyip de böyle bir paket gibi bir yere bir şey göndereceksiniz siz. Sizin işinize saygı duymayan birileri de var. İşinizle, kariyerinizle e, uğraşan kişiler de var. Bunlar uzaktan kişiler değil, yakınınızda uğraşan kişiler. Bakın bu tarafta da el ele tutuşmuşsunuz. Aynı yolda yürüyeceksiniz. Olmaz deseler de karşı taraf sizin sevdiğini her defasında zaten söylüyor. Ne olursa olsun kabulümsün diye. O yüzden dolayı da bu aşkı kimse yıkamayacak. Çünkü her iki tarafta birbirini istiyor gibi gençler. Sanki bir bayan size, erkek izleyicilerim için söyledim bunu, bir kaktüs çiçeği getirecek, dikenli. Yani senin e, dilin dikenli demeye getirecek. Yani ya sözlerine hakim ol ya söylediklerine dikkat et demeye bir anlamlı bir şey getirecek. Aşırı böyle bir bolluk bereketin içine girince bir şok üstüne şok yaşayacaksınız. Yani burada e, beklemediğiniz anda beklemediğiniz sürprizler e, sizi bulacak diyebilirim. Ne yapıyorsanız kendi aileniz için yapıyorsunuz. Ne yapıyorsanız kendi aileniz için yapıyorsunuz. E, ve rahat yaşamaları için, kendinizin rahat yaşaması için baya baya uğraşıyorsunuz. Yani mücadeleniz var.
Büyük büyük kapılar açılmış sanki size. İri yapılı bir kişi açılacak. Böyle bu kapıları aralayacak kişi, e, sizi zirveye taşımış, taşımak isteyen kişi iri yapılı, göbekli, bir seksen bir seksen beş boylarında, kariyeri de yüksekte, sizi o tarafa doğru taşıyacak. Sabah gitmeli, akşam gelmeli işleri artık siz istemiyorsunuz. Yani uzak durduğunuz yani işler var çünkü sizin borçlarınızı o işler biraz kapatmaz. Kısa çalışma, çok para. Bu işleri bir araştırma yapacaksınız. Bilenden de bir akıl alacaksınız, tecrübeli bir kişiden. Ne iş yapabilirim diye. Sizde çalışma azmi var, yapabilecek kapasite var. O yüzden dolayı. Sizi yani sevgilisinden mi, eşinden mi kıskanan biri var. Çok aşırı kıskanıyor sizi. Bunu da çok belli etmiş. Yani dörtlü bir araya, beşli kalabalık bir ortama giremiyorsunuz. Sürekli telefonda bağırıp çağıran, moralinizi bozan biri var. Bundan kurtulacaksınız. Size hayatı zehir etmiş bu kişi. Adaletli bir seçim yapacaksınız. Sizi üzen, yoran kişilerden uzaklaşacaksınız. Bir de bu tarafa baktığım anda da bir helalleşmeler var. Ama bu akrabalar içinde, yani sevgili eş anlamında değil. Yani miras konusu olabilir ya da farklı konularda olabilir. Sizin üstünüzdeki bunalımını, bunalımınızı e, aileniz görmemek, yani görmemekte ısrar ediyor biraz. Ağlıyorsunuz, sızlıyorsunuz, bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz, sinirlisiniz. Bunları görmemezlikten geliyor. Bu kişi böyle bir kişi bunu yapıyorsa benim üstüme gelmeyin demek oluyor. Yani benim işim gücüm rast gitmiyor, huzurum da yok. Yani üstüne gitmeyeceksiniz. Çünkü böyle bir çok sinirli bir kişi var orada. Sizi anlayan kişilerin yanında olacaksınız hep. Anlayan, dinleyen. <clears throat> Size böyle bir güzelliklerini önünüze serecekler. Şanslı olacaksınız. Şansınız sonradan dönmüş olacak. Çalışıyorsunuz ama aklınız da bir yandan da evde kalıyor. Kim varsa evde. Aklınız evde kalıyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.